Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Yeni sezondan bomba gibi kareler birer birer geliyor. Tabii herkes gelecek bölümleri de dört gözle bekliyor. İşte 38. bölüm setinden muhteşem kamera arkası paylaşımlar geldi. Anlaşılan bizleri yine entrika dolu sahneler bekliyor. Tabii eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.